Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına ve Dere Mahalle'ye hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de Allah'a çok şükür iyiyiz canlar. Bugün ev hayırlı olsuna geldim. Eski komşum ev yaptırmıştı. Size şöyle evini bir çekeyim. İzin aldım. Çekti de. Bismillahirrahmanirrahim. Girişten başlayalım. Şöyle canlar. Maşallah güzel de ev olmuş. Büşra, burası oturma odası mıydı? Ha, burası oturma odasıymış arkadaşlar. Ama biz şu an başka odada oturuyoruz. E, burasını sevmedikleri için herhalde çocuk odası. Tabii ki her şey zamanla olur. <clears throat> Güzel olmuş Büşra eviniz. iki üç oda, bir antre, banyo, tuvalet. Mutfağınız da küçüğümüş ama. Hmm. Şöyle arkadaşlar burası da mutfak. Seni çekmiyorum. <laughs> Yukarı daha tam tamiratta değil herhalde. He?
Hı hı. Evet.
Hmm, kapısı penceresi var.
Gecesi var, kapısı yok.
Ha, olsun canım, olur ilerleyen zamanda. Kahve yaparken beni çağır da. Tamam mı? Evet canlar. Ayşe yengeye geldik biz, evin hayırlı olsuna. Burası da oturma odası. Nasıl da süslenmiş çiçeklerle neyim. İyi evim varmış da mutfak dolabın biraz şeyi küçük iyi.
Onu valla hoş gelmişsiniz.
Bu aş.
Hoş bulduk.
<laughs>
<laughs>
Allah ne diyeyim onu?
O aşağı evindeydi de
He,
He.
şurada, oradan buraya getirdi.
ha, ha.
He, mutfaktan.
Biraz biri yardım etti de işte Gülaş'takiler.
Ha, olsun canım, Allah razı olsun.
He, parça parça öyle ittiler işte.
Kaymakamın taktığı
He,
He he
dolabı.
Pecedek gelmeseydi, olmasaydı güzeldi de pecedek gelince ne yap?
he. Kaymakam taktı. İyi büyüdü de
Hmm.
Aynen.
kesince oraya göre oldu işte.
Parçaladılar o bir tane var ya, onu parçaladılar.
Biliyorum biliyorum, ben geldim ya aşağıya da.
He, işte öyle.
Aşağıya.
Böyle ettik işte Hacer'im Nurel'im. Elimizden gelen bu kadar oldu. Bunu böyle yaptık.
Yeter, buna da çok şükür vallahi.
Şükür, çok şükür. İşlikten kurtuldum ya, kalanlar aramam ne olayım.
Ne?
Ayaklarım ağrıyor, her yerim ağrıyor.
İyi çıkın.
Vallahi aynı ben de senin gibi.
Mutfağım aşağıdaydı, kepazeydi.
Aynı ben de senin gibi bir kurtuldum vallahi bak.
Aynen. Çok şükür. Başka ne olayım, ne diyeyim?
Tabii canım, şükür.
Hoş gelmişsin, seva gelmişsin, ne diyeyim?
Hoş bulduk.
Ne yapayım?
<laughs> Çocuk gözünü açamıyor. Hoş geldin kızım. <laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Aha, bozuk bozuk.
Yine anası nereden çıkarmıştır?
Uyuyor kız. Bak hele kucağında uyuyor yazık.
Öyle alıştırmışlar, ne olacak?
Açtım ben. Merhaba değerli takipçilerim. Gittiğimiz yerde durmuyoruz. Ve kahve yapmaya devam. Buyurun gelin. Kahve içelim arkadaşlar. Yazık Büşra bulaşıkları yıkayınca suyu kaynamış. Ben de kahve yapayım dedim. Yerim titriyor bir de. İçeridekiler hep yaşlı ya. Acı içer mi ki? Aman bu anda içsinler, uyumasınlar. <laughs> Şu oynasın. Evet, görmüş olduğunuz gibi kahvemiz de hazır. Burada hiç yabancılık çekmem arkadaşlar. Burası benim eski mahallem, eski komşularım, hep sevdiklerim. Bunları da yarım döktüm. Niye yarım döktüm biliyor musun? Su gitmeyeceği.
Kendilerine karıştırsınlar canım ama. Evet arkadaşlar, kahvemiz hazır. Sen kahveleri al Büşra, ben kapatayım. Evet arkadaşlar, işte böyle çayımızı içtik. Vallahi patates salatasını ev yapmış, yaprak sarmış, çiçek yapmış. Ondan sonra onları yedik.
Tuvalette yıkayın. Yalnız el yıkama yeri var mı?
Nazom'la bugün de Ayşe yengenin evine geldik arkadaşlar.
Ha, çay içmeye çık.
Çay içtim, çayımızı içtik canım, sıra kahvede. <laughs>
Lafı da bilmez ama.
Üçü bir arada bir şey mi getir?
Yo yo, üçü bir arada değil o.
Hani
İkisi bir arada. Geç.
Ondan şöyle bekleyeceğim.
Geç geç.
Video mu çek? Çekiyor.
He.
Sen de çık ne var sanki?
Yok canım, çıkma.
Benim eltim var. Ama ananın herifi yok.
<laughs> Bu evlendirme programı değil yalnız. <laughs>
Şey, ayrı kız var ya o onda.
Ha.
Ne diyor? Bir şey yok.
Merhaba değerli takipçilerim. Ben misafirlikten geldim. Vallahi misafirlikten de hiçbir şey anladın mı diye soracak olursanız, misafirlikten de hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Vallahi insanın evinde hayvan oldu mu ne misafirlikten bir şey anlar, ne gittiğin geldiğin yerden, ne de oturduğun yerden. Davarlar geldi arkadaşlar. Saat üç buçukta davar geliyor. Ondan sonra kop kopumdan üçe on beş geçe oradan çıktım. Davarlarımı bir geldim, yemini verdim. Suyunu doldurdum arkadaşlar. Ondan sonra dışarıya çıkmadan davar geldi. Davarları kapattım. Bulaşık makinesini çalıştırdım arkadaşlar. Giderken çalıştırdım sen dedim, çalıştırmamışsın, unutmuşsun. Bulaşık makinesini, pardon bulaşık makinesini. Çamaşır makinesini de çalıştırdıydım, o yıkanmış. Bugün bizimkiler de işe gitmedi. Hepsi evde. Ramazan'dan Şahin Aksaray'a gitti. Duran da çarşıya gitti. İlla ki bana kaldı. O dedi anne ben Aksaray'a gidiyorum. O dedi anne ben çocuklarla arkadaşlarımla oynamaya gidiyorum. Sen davarı kapadın mı? Zaten her zamanki gibi biliyorsunuz. Davar bana emanet. At Ramazan'dan Şahin'e emanet. Ondan sonra atı sabahleyin yemini ben veririm. Akşamleyin yemini suyunu Ramazan verir. Yalana gerek yok. Ama evde olduğum zaman da at davarınkini de Ramazan verir. Evde olmadığımda olduğumda da zaten hepsiyle ben ilgilenirim. Vallahi bugün de öyle oldu arkadaşlar. Eski komşum ev yaptırdıydı. Onda dünya Nazlı halamla konuştum. Gel de gidelim dedi. Gari gittik arkadaşlar. Çayımızı içtik, kahvemizi içtik. Ondan sonra hele ki hemen her şeyi ha, her şeyi hemen yaptılar da geç kalmadım.
İnsanın dışarıda malı oldu mu gözü yolda oluyor. Şahin Ramazan'da dedi arkadaşlar ben Aksaray'dayım. Hacer eve ilken git. Davaları dıkan olmaz. Yine böyle bu uzak yine neyim gittim mi arkadaşlar? Hastane işine olduğunda telefon açarım, arkadaşım var mahallede, Allah razı olsun. Nurcan davaları bir dık, seçte dık dedim mi hemen ikilemez, tamam abladır. Komşularım pek iyi, Allah razı olsun gerçekten. Önceki mahallemde o kadar hani demezdim, emanet etmezdim. İlla ki evde birimiz kalırdık. Ama burada kayınvalidem de yakın olduğu için bazen o da evde olmuyor. O da misafirliğe gidiyor. İlla ki o da büyük, gideceği geleceği yer oluyor. Ona da diyemiyorum davaları bir kapat diye. Diyemiyorum gerçekten, on utanıyor mu, çekiniyor mu bilmiyorum, onu diyemiyorum arkadaşlar. Ama Nurcan'a telefon açtım mı hemen ayırıyor, seçiyor, kapatıyor. Sabahta giderken yemini suyunu doldurup verdim mi geldi mi hazır oluyor. Biremeden gittiğim zaman da gelince biri veriyorum. Öyle. Hele insanın bir atı, davarı, kuzusu, ineği, tanası oldu mu misafirlik yapması evde biri olmadı mı zor. Geçen meseleye akşamladık annemgilde. Ramazan'a dedim, bu on dedim hayvanları kapat gel dedim. Akşam yemeğini de burada yiyelim, çayımızı da içerik gelirik dedim. Vallahi o günde Allah razı olsun. Ramazan kapatmış gelmiş atı, davarı yemlemiş, sulamış gelmiş arkadaşlar. Hani sevmesem, gerçekten ilgilenmesem ben davarı durutmam da davarı çok seviyorum arkadaşlar. Evde de hiçbir şeyle ilgilenmeden akşama kadar oturdun mu o da olmaz. Bunlar bir sermaye. Mesela yarın oğlanlar evlenirken, nişanlanırken, askere giderken, askerde para istediğinde satıverin, beş on kuruş eline harçlığın olur. Güzel bir şey aslında ama sağlığın yerinde olacak. Tıpçık gibi olacaksın ki mala bakacaksın. Ben de hasta hastanın birisiyim. Bak bu üç gündür inanın kafam, beynim çatlıyor. Grip olmuşsun. Boğazım ağrıyor, acışıyor. Bugün biraz kendimi iyi hissettiğim için bir gezeyim dedim arkadaşlar. Evde yata yata iyice psikolojim bozuluyor. Sabahın yedi buçukta kalkıyorum, davarları koruyorum. Sekiz buçukta sürüye gidiyorlar. Kış kudüsü derler bizim burada. Kış kudüsüne gidiyor. Sabahın götürürler sekiz buçukta, akşam getirirler akşama doğru üç buçuk, dört o civarlarda evde olur. Yazında zaten biliyorsunuz eve hiç gelmez. Yazıda kalır. Biz gideriz ayağına. Şimdi onlar bizim ayağımıza geliyor. Yazında biz onların ayağına giderik. Sağmak için.
Zaten on üç tane davarım var arkadaşlar. Bir de kuzumuz oldu bu sene ilkenden. Bugün de onu temelli ayırdım annesinden. üç aylık oldu arkadaşlar. Eme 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 annesini iyice bitirdi, zayıflattı. Davara bugün şöyle bir baktım. Olacak gibi değil. Onu temelli ayırdım artık. Kuzuluğuna. Sabahına çıkaracağım. Annesi geldi mi kapatacağım. Yağmurlu, karlı havada gitmediğinde yerinde yatsın. Meleğe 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 illaki unutacak annesini. Vallahi arkadaşlar orada çay içtim de. Çay mı ben içtim, ben mi çay içtim anlayamadım. Ha geldi de var, ha gelecek de var. Ondan sonra iki üç bardak çay içtim. Allah razı olsun. Her şeyi de hazırlamışlar. Kimisi çıkmak istiyor, kimisi çıkmak istemiyor. O diyor kocam var. O diyor oğlum kızar, o diyor kocam kızar. İşte ev sahibini çektim. Nazlı halamı çektim biraz. Ondan sonra evini tanıttım. Evini çektim. Geride hemen gelmek zorunda kaldım, geldim. Akşama da ıcık yemeğimiz var. Onu ısıtırım yerler. Yemeksiz olunmuyor. Sabahına da Allah razı olsun Ramazan melemen yapmış. Ben de vallahi savuşturduktan sonra yattıydım, uyumuştum arkadaşlar. O da ilken kalkmış, bir melemen yapmış, çay demlemiş, soba yakmış. Hepimizi tekrardan çağırdı. Kahvaltımızı yaptık, evleri toparladım. Ben o yana gittim, onlar o yana gitti. Oğlan erkek çocuğu oldu mu arkadaşlar? Evde durmuyorlar. Arkadaşlarıyla gidecekler, gezecekler, görecekler. Mesela şimdiye kadar Şahin'i ben hiçbir yere salmazdım. on sekiz yaşına girdikten sonra da tabii ki kendi çevresi oldu. Kendi yaşıtlarıyla Aksaray'a gidiyor, Ağaçlı'ya, Gulağaca gidiyor. Öyle gezmek zorunda kalıyor. Hele ilk çalışmaya gittiğinde. Babası Mersin'deydi, Şahin istedi arkadaşlar. Şahin gelsin benim yanımda çalışsın dedi. Adam işçi arıyor dedi. Daha hiç Şahin yolculuk yapmadı. Evden dışarıya çıkmadı. Aksaray'a gitmedi, Ağaçlı'ya gitmedi. Ondan sonra Ramazan'a dedim sen giderken dedim niye götürüp gitmedin dedim. Bu çocuk oraları ne bilsin dedim. Ne nasıl bilsin de gelsin dedim. Ama ben var ya korkudan ölmek üzereyim. O derecede yani. O gün biletini ayırttılar. Arkadaşlar götürdü arkadaşlar otogardan.
Savuşturdu. Ama evin içine bir de o gün bir de evimde misafir vardı arkadaşlar. Annem vardı, Nazaman vardı, yine Yüksel halam vardı, Aşran nenem vardı. O zaman yukarı evdeydim, burada değildim. Onların yanında Ramazan'ın yanına varıp da tamam anne ben geldim deyip de telefon açana kadar çocuk gibi ağladım. Gitti mi ki gidemedi mi, gitti mi gidemedi mi? Korkudan iyice betim benzin gitmiş. Yüksel halamı bakıyor bakıyor arkadaşlar şöyle. Kız diyor senin betin benzin iyice kesildi gitti diyor. Sen ne, ne düşünüyorsun diyor. Onlar öyle dedim mi içim doluyor. Bir ağlıyorum, bir ağlıyorum arkadaşlar, bir ağlıyorum. Ondan sonra bir ıcık unutturuyorlar bana. Az sonra geri telefon açıyorum. Şahin oğlum neredesin aman diyeyim. Dinlenme tesislerinde inme. Araban kaçar da yolda kaybolun. Bulaman. Bir şey olur. Ondan sonra en sonunda Ramazan'ın yanına varınca Şahin telefon açtı. Anne ben geldim babamın yanındayım diye. Babanı bir de dedim sesini bir duyun bakayım dedim. Baban yanında mısın dedim. Bana yine sesim hemen titremeye başladı. Duygulanırım ben böyle şeylerde hemen. Ramazan aldı telefonu arkadaşlar. Merak etme dedi. Şahin geldi yanımda dedi. Bugün dinlenecek yarın çıkacak işe dedi. Of dedim Allah'ım çok şükür dedim vallahi. Derin bir nefes aldım. İştahım yerine geldi. Keyfim yerine geldi. Yüksel halam dedi ki Allah göstermesin de dedi. Senin çoluğuna çocuğuna dedi bir şey olsun dedi. Herhal sen kaldıraman o gün ölün dedi. Ölürüm dedim. Vallahi ölürüm arkadaşlar. Çocuklarımın başına bir iş gelsin Allah büyük konuşmayayım da. Herhal o gün ben ölürüm. Bilmiyorum. Dayanacak gücü Rabbim verir de o gün ben hissetmiyorum. Öyle bir şey düşünemiyorum. Zor. Allah'ım kimseye evlat acısı yaşatmasın. Evladıyla sınamasın. Yani biz bunları gördük, geçirdik. Annem Allah sabırlar versin anneme. Dayanamıyor. Daha habire evladım diyor. Şahinim diyor. İçim yanıyor diyor. Anlıyor arkadaşlar gerçekten. İnsanın başına böyle bir şey geldi mi anlıyor. Kardeşim benim mesela kardeşimi kaybettim ben. Annem evladını kaybetti de annemin acısı hepimizinkinden daha derin. Allah'ım kurban olduğum Cenab-ı Mevlam kimseye evlat acısı yaşatmasın. Evladı vefat edenlere de Rabbim bol bol sabırlar versin inşallah. Kurban olduğum Allah'ım çok zor arkadaşlar. Ne bileyim. Hani insan Bir değişik oluyor. Evlat da gerçekten evlat da daha bir farklı hisler oluyor arkadaşlar. Mesela ben şimdiden diyorum ki böyle şehitler düşüyor. Ondan sonra haberleri geliyor. Anaları çığlık çığlığa bağırıyor, ağlıyor, sızlıyor. Onlar ağlıyor, burada ben ağlıyorum. Allah'ım diyorum, ben diyorum yarın Şahin askere giderken diyorum nasıl, nasıl gideceğim diyorum, nasıl yapacağım diyorum. Geçen de Ramazan'a dedim böyle kahvaltı yapıyorduk biliyor musunuz arkadaşlar? Biz dedim yarın Şahin dedim askere gidince ne olacak Ramazan dedim. Ramazan'da dedi bilmiyorum dedi. Gözleri hemen dolu verdi. O dolunca ben durur muyum? Ben de hemen ağladım. Siz de doğmamış çocuğa dedi, don biçiyorsunuz dedi Şahin. Daha benim askere gittiğim yok dedi, gideceğim de yok dedi. Daha benim askerliğime iki sene oğlum ocağa gelir dedim. Bak dedim on sekiz yaşına girdin dedim. Şurada dedim yirmiye girmene ne kaldı dedim. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar da Rabbim bütün annelerin, babaların evlatlarına sabır versin. Ayağına taş, gözüne yaş değdirmesin. Şehit olanlara, savaşta vefat edenlere, depremde ölenlere Allah bol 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 sabırlar versin. Şu hayırlı mübarek cuma günü suyu yüzü hürmetine. Kurban olduğum Allah'ım evlatlarımızı bize esirgesin inşallah. Ana diller ya arkadaşlar, onların acısını bize göstermesin de Rabbim bizim acımızı onlara göstersin diye. Gerçekten onların acısını Allah'ım bizlere hiç yaşatmasın, göstermesin. İnşallah kurban olduğum Rabbim büyük. Ben pek duygusalım. Hemen ağlarım. Kendimi ifade edemem. Bir bağırıversinler, hemen modum düşer. Bir ters konuşsunlar, hemen modum düşer. Çok iyiyim ama çok duygusalım. O yüzden arkadaşlar çok iyi olduğum yüzden bazı şeyleri iyiliğimden kaybederim. Kime iyilik yaparsam ondan da kötülük görürüm. Kime kötülük yaparsam ondan da iyilik görün derler ya, gerçekten de öyle. Allah büyük. Rabbim yazılarını, sevişlerini, her şeylerini yüzlerine güldürsün inşallah çoluğumuzun, çocuğumuzun. İşte arkadaşlar şöyle bir şey var. Benim yani bana ne diller, ne diyorlarsa ben her şeye kabul diyorum. Ben bak iki sene oldu, iki senedir bütün yorumlarda bana demediklerini koymadı, koymadılar. Ondan sonra her, her şeyi söylediler, her şeyi söylediler. Ama yukarıda Allah büyük. Onlar benim vebalimle gidecekler.
Hakkımı da onlara helal etmiyorum. Helal de etmeyeceğim. Ama arkadaşlar benim çoluğuma çocuğuma söz, benim çoluğum çocuğum söz konusu olunca ben de sessiz kalmam. Bilmiyorum. Sessiz kalmam yani. Benim çoluğuma çocuğuma en ufak bir kelime, kötü bir söz söyleyeni o anda parçalarım ben. Gerçekten. Uzaklaşıveririm. Hemen canınız hem uzaklaşırım hem çoluğumu çocuğumu da uzaklaştırırım. Benim çoluğum çocuğum ben ne dersem onu yapar. Babası ne derse onu yapar. O konuda lütfen rica ediyorum arkadaşlar. Hani ya bana ne diyecekseniz deyin ama benim yorumlarda olsun, başka yerde olsun, başka bir gittiğiniz geldiğiniz yerde benim çoluğumun çocuğumun lafını ederseniz yedi cihanda da hakkımı helal etmem. Benim hakkım hakkımla ölürsünüz. Öyle arkadaşlar. Ne diyeyim? Diyecek bir şey bulamıyorum işte. Herkes kendine bakmıyor. Bizim bacının dediği kendi tarla, arka tarlasına bakmıyor. Ön tarlasına bakmıyor. Arkaya çamur sıçratıyor. Allah'ıma çok şükür. Benim evlatlarım gerçekten arkadaşlar. Övmek gibi değil, övmüyorum da. Ama gerçekten hani gözünüzle görüyorsunuz, şahit de oluyorsunuz. Duranım olsun, Şahin'im olsun. Gerçekten arkadaşlar ne diyeyim sizlere? Kırmazlar, dökmezler, saçmazlar, kimsenin önünden geçmezler, büyüklerini bilirler, küçüklerini bilirler. Kime ne yapacaklarını, kime ne yapmayacaklarını çok iyi bilirler. O yüzden çok iyi çocuklarım var. O yüzden hiçbir zaman bir dediklerini iki yapmam. Geçen geceleyin on bir buçuğuydu. Şahin dedi ki nasıl uykum var arkadaşlar, yatacağım. Yani yatmaya hazırlanıyorum. O gün Şahin de filme bakıyor. Anne dedi nasıl canım dedi, kek istedi dedi. Kek dedi yapmışsın dedi herhalde dedi. Evde kek kokusu var dedi. Yo oğlum dedim, kek yapmadım dedim. Yapsan da dedi bir yesek olmaz mı dedi. Hemen o anda uykum açıldı. Kalktım bir kek çırptım. Ondan sonra bir çay demledim. Ortaya bir sura serdim. Çekirdeğiydi. Ondan sonra meyvesiydi. Kekiydi arkadaşlar. Vallahi yediler, içtiler. Of, dünya benim oldu gerçekten bak. Sanki o, o an dünyalar benim oldu. Onlar yeter ki istesinler.
Onlar çok zorluklar çektiler. Hiçbir şeyi görmediler. Tam tesettürlü bir hayat yaşamadılar. Bir göz odanın içinde yirmi sene yaşadık biz arkadaşlar. Bir göz odanın içinde yirmi sene yaşamak nedir? Bilen bilir, bilmeyen bilmez. O yüzden onların yeter ki canı istesin, evde de malzemem oldu mu? Aman oğlum yarın yapayım demem. Hemen kalkar yapıveririm, çırparım, getiririm, önlerine koyarım, yerler. Geçen üç tepsi poğaça yaptım. Derin dondurucuya atmasını bilmez miydim? Şahin girdi yedi, çıktı yedi, Duran öyle, Şahin öyle, Ramazan öyle, ben öyle. Misafir geleceğim dediğinde hemen canınız bir yoğuruverin, yapıverin, yil, içer, kor gider. Çocuklar canı isterken yiyecek. Yarın bizim gibi canı isteye, ister ama yiyemez. Şimdi aynen biz de öyleyiz arkadaşlar. Aranızda vardır da. Canımız istiyor ama midemiz istemiyor, yiyemiyor. Onlar tam bir yeme, gelişme, büyüme aylarındalar, yıllarındalar. Yesinler, helal, hoş olsun. Tek canları istesin gerçekten arkadaşlar. Ben saat hiç aramam. Yani ben de kız iken öyle şeyleri görmediğim için arkadaşlar. Ne bileyim el bebek gül bebek büyümedik ki. Ben çok günlüklere gittim. Çok ilin işlerine gittim. Benim gittiğimde yemeyeler iki liraydı. Tek iki milyon lira. Şimdi çay dokuyayım geleyim arkadaşlar. Allah çay ben çok severim. Buyurun gelin arkadaşlar, şöyle tavşan kanı gibi bir çay demleyeyim. Ondan sonra yanına da Allah ne verdiyse koyarık, yerik, içerik. Vallahi keşke yakın olsanız da gelseniz. Bu arada da arkadaşlar herkese hayırlı, nurlu, bereketli cumalar. Cumalarınız mübarek olsun. Nice cumalara yetiştirmeyi nasip etsin Rabbim inşallah. Bu arada arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek, buluşmak üzere. Güzel Rabbime emanet olun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Herkese hayırlı akşamlar. Kendinize, sağlığınıza dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.